Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kırmızı lahananın kimyası deneyini yapacağız. Deneyimizin amacı kırmızı lahananın suyunu kullanarak asit ve baz maddelerdeki renk değişimini gözlemlemek. Deneyin malzemeleri orta büyüklükte yarım kırmızı lahana, 1 adet bıçak, 3 su bardağı sıcak su, 1 adet süzgeç, 1 adet tencere, 6 yemek kaşığı limon suyu, 6 yemek kaşığı sirke, 6 yemek kaşığı maden suyu, 6 yemek kaşığı çeşme suyu, 6 yemek kaşığı sıvı sabun, 6 yemek kaşığı çamaşır suyu, 1 yemek kaşığı diş macunu, 7 adet çay bardağı. Deneyimize kırmızı lahananı, yarım kırmızı lahanayı keserek başlıyoruz. Lahanayı böyle küçük küçük parçalara ayırdık. Ayırdığımız bu parçaları tencereye koyacağız. Lahanalarımızı tencereye koyduk. Üzerine 3 su bardağı sıcak suyumuzu döküyoruz. Ocakta 10 dakika bekleteceğiz. Kırmızı lahanaları 10 dakika ateşte beklettik. Ocağımızı kapatıyoruz. Bir kenara alıp 10 dakikada soğumasını bekleyeceğiz. Beklettiğimiz lahanayı şimdi süzgeç yardımıyla süzeceğiz. Elde ettiğimiz su, lahana suyu bu şekilde. Süzdüğüm kırmızı lahana sularını 7 eşit bardağa böldüm. Bir çözeltinin asitlik ve bazlık ölçüsü pH ile ifade edilir. pH hidronyum iyonların derişimine bağlı olarak hesaplanır. pH değerinin 7 olması çözeltinin nötr, 7'den düşük olması asidik, 7'den yüksek olması ise bazik olduğu anlamına gelir. Bir maddenin asidik ya da bazik özelliğe sahip olduğunu belirteç olarak isimlendirilen maddeler sayesinde belirleyebiliriz. Belirteçler farklı pH değerine sahip çözeltilerdeki renkleri birbirinden farklı olan moleküllerdir. Renk değişiminin nedeni farklı pH değerlerinde belirteç molekülünün yapısında meydana gelen değişimlerdir. Yapısında antosiyanin pigmentleri kırmızı lahanaya kendine özgü rengini verir. Antosiyanin yapısındaki pigmentler aynı zamanda birçok meyve ve sebzenin yapısında bulunur. Çözeltideki hidronyum iyonlarının miktarı, yani çözeltinin pH değeri değiştirildiğinde antosiyanin türü bir pigment olan siyanidinin yapısında değişiklikler meydana gelir. Bu değişim molekülün ışık tayfında farklı dalga boyundaki ışınları soğurmasına neden olur. Kırmızı lahananın asit olan maddelerde kırmızı mor renk, bazik olan maddelerde mavi yeşil renk değişimi olması beklenir.
Şimdi deneyimize başlayabiliriz. Limon suyu pH aralığı 2-3'tür. Kırmızı lahanadaki renk değişiminin pembe kırmızı olmasını bekliyoruz. Evet, limon suyumuzu katalım. Gördüğünüz gibi pembemsi bir renk aldı. Sırada sirke var. Sirkenin pH aralığı 4-5. Kırmızı lahanadaki renk değişiminin pembe kırmızı olmasını bekliyoruz. Döküyoruz. Evet. Koyu pembe bir renk elde ettik. Sırada maden suyu var. Maden suyunun pH aralığı 6-7. Evet, maden suyunu döktüğümüzde morumsu bir renk elde ettik. Sırada çeşme suyu var. Çeşme suyu pH aralığı 7. Döktüğümüzde suyun renginde bir değişim olmadı. Sadece biraz açılma gördük. Sıvı sabun. Sıvı sabunun pH aralığı 9-10. Evet, katıyoruz. Renk değişimi olarak mor renk elde ettik. Fakat sabunda mavi, yeşil bir ton bekliyorduk. Çamaşır suyu. Çamaşır suyunun pH aralığı 12,5. Çamaşır suyunu kırmızı lahana suyumuza kattığımızda beklediğimiz mavi yeşilden çok daha çok turuncumsu, sarımsı bir renk elde ettik. Diş macunu var. Diş macununun pH aralığı 8-9. Diş macunumuzu lahanamıza kattığımızda mavimsi bir renk elde ettik. Deneyi yaptıktan 5 dakika sonra biraz daha bekleyip renk değişimlerinin tam olarak değişimini göstermek istiyorum. Bu limon suyu, bu sirke, Bu maden suyu, bu çeşme suyu, bu sıvı sabun, bu çamaşır suyu, bu da diş macunu.